Legends are told, sometimes the dust starts to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Orkan. Bugün sizlerle Minecraft 0.13.1 Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Skywars arkadaşlar, bundan sonra sw.lbsg.net'ten gireceğim arkadaşlar. Porto normal, o normal port 19'un bir şey var ya, 133 öyle bir şey arkadaşlar. Bu daha iyi bence. Bundan gidelim. Bundan sonra birazcık lag var ama sıkıntı yok. Neden bundan giriyorsun dersen arkadaşlar, diğeri beni hiç kabul etmiyordu nedense. Oha. Bu kadar şey çıkması normal mi? Ben çünkü ilk defa giriyorum. Bu kadar şey çıkması normal mi? Yorumda belirtin lütfen. Alarmım ötebilir arkadaşlar, bu yüzden pardon. Benim şeyim değil. Oha. Ama bilimiz oha. Bu ne ya? Of, alarm sus. Her gün şey yapıyor, devam ediyor. Seni var ya bir gün kıracağım. Şu ayakkabımız demirden. Chest bile çıkmadı. O kadar şey için arasından chest bile çıkmadı. Bok çıktı. Neyse şuradan devam edelim. Kesinlikle ilk el öleceğimdir. Atacağım. Yine de atacağım %100, hatta 1500 zaten duyuru olarak gelecek bu. Hayır, gelmeyecek. Diğer arada kimse yok. Diğer arada kimse yok. What the hell? Ben yine gideyim de ne olur ne olmaz. Sus. Beni bu okla vursalar çok fena ederim. Ben niye böyle bir şey yaptım? Çılgınım ben ya. Çılgın çocuk o herkesi coşturuyor. Çılgın çocuk Orkan herkesi coşturuyor ve büyük ihtimalle serverdan atacak. Ve koyamıyorum blok. Abi şuraya koy ya. Heh. Şöyle. Aha. Adamın biri ortaya yol yaparken indirmişler herifi. İyi. Alalım. Üf, hadi chestplate kadar başına taş düşsün. Harbiden chestplate kadar ama başına taş düşsün senin ya. Şuradan gidelim. Tahta kılıcı gördüm, bilerekten almadım. Sonuçta aynı vuruyorlar. Buradan bak. Adamlar bende gözükmüyor. Nedenini hiç. Şu anda bak chest açtı, bak bak. Görüyor musunuz? Lag var oyunda biraz.
Vurma. Amına vurma. Yürü git lan. Ben mi lagda kaldım? Ay. Adamlar bende gözükmüyor şu anda. Adamlar size atma. Orkan kaç Orkan. Shift basıyorum da. Vurma. Aha uçtu. Koş Orkan koş. Salak aşağı uçtu. Yapıştır oğlum. Yapıştır. Yapıştır. Bir daha yapıştır. Demek ki adamlar bende gözükmüyor. Onu anladım amca. Yay var mı yay? Alacağım. <gasps> Ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı bildiğimiz böyle sıvat. Aa gözüküyormuş lan adamlar bende. Diğeri neden gözükmedi demek ki ekmiş. He böyle bir de arkadaşlar yapabiliyoruz. Görebiliyoruz. İzleyebiliyoruz. Bir izleyelim hemen. Ha. Anlıyorum. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.